Açısını ne yapmış oluyoruz? Anlamış oluyoruz. Zaten tasavvufi bakış açısı insana, efendim kainata, e, olumlu bakmanın, efendim ve en önemlisi Rabbine olumlu anlamda bakmanın, e, bir ilmidir. E, biz bu bakış açısıyla, e, manevi alemimizi aydınlatmaya çalışıyoruz. Şimdi mesela Nasrettin Hoca'nın bir fıkrasını paylaşmak istiyorum <laughs> müsaadeniz varsa.
Hadi paylaşalım.
<laughs> Nasrettin Hoca'ya sormuşlar, Allah'ın var ve bir olduğunu nereden bilirsin diye.
Buyurun.
O da dermiş ki, e, hep onun dediği oluyor, oradan bilirim dermiş. Ondan sonra yine Nasrettin Hoca'ya sormuşlar, Allah'la aran nasıl? Harika demiş, nereden bildin demişler. Hep onun dediğini, e, yapıyorum da oradan bildim demiş. Yani Nasrettin Hoca'nın Allah'a ve, e, kendine, e, ne kadar olumlu yaklaştığının farkında mısınız? Bu bana bunu öğretiyor.
Evet.
Aslında kaderin, efendim, e, hikmetin sırrı bu. Allah'ın, e, takdirinin benim takdirimin önüne geçtiği ve bu takdirden benim çok şey öğrenmem gerektiği insan olarak ve, e, Allah'ın dediği olduğunla beraber efendim, e, ben Allah'ın sözlerini tuttuğumda mana alemimde, hayata bakışımda çok derin ve güzel anlamlar yakalayacağımı Nasrettin Hoca'dan anlamış oluyorum.
Hı hı.
Aslında bir fıkrada ne kadar büyük incelikler var, derinlikler var. Ve Nasrettin Hoca her durum ve şartta Allah'a karşı iyi niyetini bozmuyor.
Hah.
Bunu görüyoruz yani. Zaten iyi niyetimizi bozmadığımız zaman olumsuz görünen bir olaydan bir hayır çıkıyor. Yani şerden sonraki hayır dediğimiz şey bu. Ee, her şerden bir hayır çıkartan
Aslında o daha mı güzel oluyor bilmem yani, değil mi?